Hepinize merhaba arkadaşlar, ben
Giant Alex.
Evet. Şimdi bayağı büyük bir parkur yaptım. Arkadaşlar önceki parkuru çok beğenmedim. Çok kısaydı. Arkadaşlar bir de şunları göstereyim. Konsol. Çok güzel. Çekiç. Bağırma şeyi küçük şöyle. Bağırma şeyinin değişik büyük şeyi. Bilmiyorum. Şöyle tutacağım. Ha. Sonra son olarak da kitap ayvacı yaptım. Başka şeyler de yapacağım. GTA V videoma gidip adresimi öğrenin, gelin kahve canlara elden verebiliriz. Arkadaşlar ben pazar içinde yaşıyorum da. Yani Karlıtepe'ye ben çok gidiyorum. Annemle babamla. Çünkü orada benim arkadaşım var. 4,5 yaşından beri arkadaş onunla. Cinsi kız. Ama onun bir erkek kardeşi var arkadaşlar. Düşünemezsiniz. Kimse benden yaramaz olamaz. En çok ben yaramazım. Ama o ne biliyor arkadaşlar, o benimle aynı yaramazlıkta. Çok güzel. Yani ben çok eğleniyorum onunla. <laughs> Çünkü hep benden dayak. Abim sinir ediyor. Oyun senle neyse. Oyun senle gıcık etme beni. Hayırdır baba, bu videoda hiç konuşmuyorsun.
Ne konuşayım babacığım?
Baba 100 100 101 okey VIP mi?
Evet.
Bak 101 okey VIP oynarsan ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Her gün ücretsiz çip kazanıyorsun. Evet. Hem de hiç reklam yok baba. İnternet açık olsa bile reklam gelmiyor.
Hadi ya.
Evet. Ve ücretsiz indirebiliyorsun baba. Yalnız şu anda oyuna bayağı bir gıcık olmaya başladım ben. Hadi bakalım dur şimdi inşallah yes. Oyun ben seni.
Sesli küfür ediyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, sessiz oyuna sövdüm. <laughs> Arkadaşlar yani benim sünnet olurken doktora da içimden sövdüğüm vardır. <laughs> Dur. Dur. Dur baba.
Duruyorum. Videoyu durdurabilirsin ya.
Tek mi? Şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi mükemmel parkur yapıyorum ya ben. Mükemmel de MLG yapmıştık önceki videoda. Ama burada daha yüksek yapacağız MLG'yi arkadaşlar. Bayağı bir yüksek. Ben izleyici modunda bir çıkayım arkadaşlar.
Ayaz.
Tamam baba. Geliyorum. Dur. Şu MLG'yi yapalım arkadaşlar. Sizinle artık parkurda olmayacağız. Başka oyunda olacağız değil mi baba? Ya abicim. Pazar içinde yaşayanlara da elden verebilirim arkadaşlar. Ay baba. Şuna bak şuna. Kardeşim ne tatlılık ya. Çok tatlı. Arkadaşlar başka oyunda Evet.
Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın.
Ama videoyu kapatmadım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başka oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Parkurla devam etmiyoruz. Survival'la devam ediyoruz ve bunu yeni açtım. Seviyemem. Arkadaşlar evet devam ediyoruz. Arkadaşlar ben çok kolay oynamak istiyorum. Ben çok kolay oynamak istiyorum. Hep çok kolay oynuyorum çünkü yemeğe ihtiyacımız olmuyor.
Öyle düğün gördün mü bakalım?
Ya teyzen. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar. Az. Işık yandığı için bu kadar ses geliyor. Ve çok kolay aldığım için artık buradaki hayvanlar yok. Çok güzel arkadaşlar ya. Çek güzel çek. Arkadaşlar bizim acil bir köy bulmamız gerek.
Abi biz %100 köy bulamayacağız. Yok arkadaşlar. Ben böyle gezeceğim. Eşyasız bir şeysiz. Bir şeysiz. Gezeceğiz arkadaşlar. Elinde sonunda bir köy buluruz yani, değil mi? Hop. Uy. Arkadaşlar gidiyoruz. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Öbürkü videoda Brookhaven güncellemesini göreceğiz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Kanalıma like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.